<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbe hâzihi da'veti tâmmeh. Buradaki Z peltek, ona dikkat edin arkadaşlar. Allahümme Rabbe hâzihi da'veti tâmmeh. Allahümme Rabbe hâzihi da'veti tâmmeh. Evet, siz de içinizden benimle beraber tekrar etmeye çalışın. Allahümme Rabbe hâzihi da'veti tâmmeh. Allahümme Rabbe hâzihi da'veti tâmmeh. Evet, şimdi bu kısmı siz bir kere tekrardan bakalım. Evet, çok güzel, mükemmel. Bir kere tekrar edelim. Allahümme Rabbe hâzihi da'veti tâmmeh. Gelelim ikinci kısmımıza arkadaşlar. Ve salatil gâimeh. Ve salatil gâimeh. Ve salatil gâimeh. Ve salatil gâimeh. Evet, gayet kolay. Ve salatil gâimeh. Ve salatil gâimeh. Evet, yine buraya bir kere siz tekrardan bakalım. Evet, çok güzel, bir kere daha. Ve salatil gâime. Devam ediyoruz. Ati Muhammedenil vesilete vel fadilete. Bu biraz uzun, bunu bölelim isterseniz. Ati Muhammedenil vesilete vel fadilete. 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 Evet, tekrar diyoruz. Ati Muhammedenil vesilete vel fadilete. Evet, şimdi bu kısmı bir kere tekrardan bakalım. Evet, çok güzel. Bir kere daha inşallah.
Ati Muhammedenil vesilete vel fadilete. Devam ediyoruz. Ve dereceter rafi'a. Ve dereceter rafi'a. Ve dereceter rafi'a. Evet, gayet kolay. Ve dereceter rafi'a. Bakın burada arkadaşlar altında Türkçe okunuş da var. Buradan da inşallah takip edebilirsiniz. Ve dereceter rafi'a. Ve dereceter rafi'a. Evet, şimdi burayı tekrardan bakalım bir kere. Evet, bir kere daha. Ve dereceter rafi'a. Şimdi ben bu kısmı bir bütün olarak okuyorum arkadaşlar. Ati Muhammedenil vesilete vel fadilete ve dereceter rafi'a. Evet, şimdi arkadaşlar buraya üç kısmı okudu biliyorsunuz. Şimdi ben baştan buraya kadar bir tekrar edeyim. Siz de benimle tekrar edin ve bakalım ne kadar kısmını ezberlemişiz. Nerede hatamıza, bunu da inşallah anlamış olalım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbe hâzihi da'veti tâmme ve salâtil kâime. Âti Muhammeden vesilete vel fadilete ve dereceter rafi'a. Devam ediyoruz. Ve bi'athu mekâmen mahmuden illezî ve'addeh. Buradaki S bakın peltek, bir de şuradaki Z peltek, ona dikkat edelim. Ve bi'athu mekâmen mahmuden illezî ve'addeh. Ve bi'athu mekâmen mahmuden illezî ve'addeh. Ve bi'athu mekâmen mahmuden illezî ve'addeh. Evet, tekrar ediyoruz. Ve bi'athu mekâmen mahmuden illezî ve'addeh. Ve bi'athu mekâmen mahmuden illezî ve'addeh. Evet, şimdi bu kısmı bir kere tekrar edin bakalım. Evet, bir kere daha, çok güzel. Ve bi'athu mekâmen mahmuden illezî ve'addeh. Devam edelim. En son kısma geldik. İnneke lâ tuhliful mi'ad. İnneke lâ tuhliful mi'ad. İnneke lâ tuhliful mi'ad.
İnneke lâ tuhliful mi'ad. İnneke lâ tuhliful mi'ad. Evet. İnneke lâ tuhliful mi'ad. Evet, yine bu kısmı bir kere size tekrardan bakalım. Evet, çok güzel, bir kere daha. İnneke lâ tuhliful mi'ad. Evet değerli dostlar, bu şekilde inşallah ezan duasını parça parça olarak bitirdik. Şimdi arkadaşlar ben bu ezan duası iki kere arka arkaya bütün olarak okuyacağım. Ve siz de aynı zamanda benimle beraber tekrar edeceksiniz. Bu sayede de ne kadar kısmı ezberledik, nerede hatamız var bunu da bu şekilde anlamış olacağız. Ee, şimdi ben inşallah okumaya başlıyorum. Siz de benimle beraber takip etmeye, tekrar etmeye gayret gösterin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbe hâzihi'd-da'veti't-tâmme ve's-salâtil gâime آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرافعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Evet arkadaşlar, aynı şekilde bir kere daha okuyorum ve yine benimle beraber siz de inşallah tekrar ediyorsunuz. Devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbe hâzihi'd-da'veti't-tâmme ve's-salâtil gâime آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرافعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Evet değerli dostlar, bu şekilde inşallah ezan duası Arapçasını parça parça olarak bitirdik. İnşallah hepimiz bu duayı Arapça olarak ezberlemiştir. Hata olan varsa da inşallah o kısma gitsin, o hatalarını inşallah düzeltmeye çalışsın. Şimdi bir de isterseniz bunun Türkçe anlamında okuyalım. Yani ezan duası okurken biz ne söylüyoruz? Bunu da aslında bilmekte fayda var. Bunu da iki kere okuyalım inşallah ve daha iyi kavramış olalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey şu eksiksiz davetin ve kılınacak namazın Rabbi Allah'ım. Muhammed'e ve vesileyi ve fazileti ver. Onu kendisine vaat ettiğin makam Mahmud'a ulaştır. Muhakkak ki sen vaadinden dönmezsin. Evet, anlam bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir kere daha okuyalım inşallah anlamını. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey şu eksiksiz davetin ve kılınacak namazın Rabbi Allah'ım. Muhammed'e vesileyi ve fazileti ver. Onu kendisine vaat ettiğin makam Mahmud'a ulaştır. Muhakkak ki sen vaadinden dönmezsin.
Evet değerli dostlarım, bu şekilde inşallah ezan duasını hem Arapça olarak hem de Türkçe anlamında inşallah öğrenmiş, ezberlemiş olduk. İnşallah bizler de artık bu duayı her namaz, her ezan okunduktan sonra inşallah okumaya gayret gösterelim ve bu sayede inşallah Rabbimizin rızasında kazanmış olalım arkadaşlar. Videomuzu bitirmeden önce eğer videomuzu beğenip kanalımıza abone olsanız, yorumlar yaparsanız dediğim gibi çok seviniriz. Çünkü bunlar bize ihtiyacı var. Bunların bizim onlara ihtiyacımız var. Bu sayede inşallah kanalımız daha da büyüyüp daha da farklı kişilere hitap edecektir. Yine aynı zamanda videolarımızı lütfen tüm sosyal medyada paylaşın ve diğer arkadaşlarınızla, herkes, dostlarınız, akrabalarınız inşallah bunlardan faydalansınlar, istifade etsinler. Bir sonraki videomuzda inşallah tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.